Evet efendim, özellikle şu soğuk havalar, kuru fasulye, nohut havaları. Ben de bayılırım ama bakliyatları bakın sevgili Meltem anlattı nasıl saklayacağımızı not aldığınızı ümit ediyorum. Şimdi sevgili hanımlar, polikistik over diye bir sendrom var. Biz Akdeniz ülkelerindeki yaşayan hanımların ciddi bir sorunudur bu. Bazı belirtileri vardır. Anne olmanızın da önde engel olabilir. Çünkü ciddi bir adet düzensizliği yaşayabilirsiniz. Bunun bazı belirtileri arasında neler var? Biraz kilo almak var, tüylenme var. Ama özellikle anne olmak istiyorsanız ve polikistik over sendromu hastasıysanız bazı konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Operatör Doktor Aret Kamar hocam işte sizler için polikistik over'i anlatıyor.
Polikistik overliler aslında bizim en rahat hamile bıraktığımız, çocuk sahibi ettiğimiz hasta grubu. Çünkü adından da anlaşılacağı gibi bu tür hastalarda yumurtalıklarında bir sürü yumurta var. Aslında bunların yumurtalığı çalışmıyor olabilir. Hatta bir kısmı adet de görmüyor olabilir. Ama ilaç tedavisi yapıldığı zaman bunlarda çok fazla sayıda yumurta üretebiliyoruz. Tabii ki tüp bebek tedavisinde ne kadar çok yumurta olursa o kadar çok embriyo ve o kadar çok embriyonun içerisinden iyisini seçme ve onu yerleştirme ihtimalimiz olabiliyor. Ve fazla olan embriyoları da dondurup saklama ihtimalimiz oluyor. Dondurulup saklanan embriyolarla daha sonra tekrar bir tedavi, tekrar bir tedavi denenebiliyor. Ve polikistik overlerin genellikle bir kere yumurta toplattıklarında birçok kere deneyecek kadar yumurtaları olabiliyor. Dolayısıyla polikistik overliler aslında adet görmedikleri için korkutucu bir durum gibi gözükmekle beraber bizim için kolay bir hasta grubu. Sadece korkulan polikistik overlilerde çok yumurta olduğu zaman hiperstimülasyon dediğimiz bir durumla karşılaşma ihtimali. Bu da bir sürü yumurtanın toplandıktan sonra kadının vücuduna su toplanması, solunum sıkıntısı, şişkinlik olması gibi problemlerle karşımıza çıkıyor. Bundan da tedavi ettiğimiz ayda bebek yerleştirmeyerek, bir ay dinlendirerek korunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yumurta toplandıktan sonra hastalar biraz rahatsız olsalar da bunlara gerekli sıvı takviyesiyle ve bir hafta 10 günlük bir takiple rahatlatabiliyoruz. Bir sonraki ayda bebek yerleştiriyoruz ve sağlıklı bir